Evet. Ee, şu an takımlar hakkında ne söylemek istiyorsunuz Ömer Skars? Ne bekliyorsunuz?
Valla Colv'un oynayışını gram bilmiyorum. Hani ilk defa gördüğüm bir klan ama Aura'yı az çok biliyorum. Yani Colv'u alacağını düşünüyorum derken e, City main'den oynamaya başladı.
Ben de biliyorum ya.
Evet abi, ilk City kafeye girdi şu an.
Çok ters bir atak geldi.
B olduklarını öğrendiler.
Yalnız City direkt A F K'yı vuracak. Cole çok iyi oynadı bu konuda.
Ay,
A F K'yı direkt düşürmeyi başardılar. Aura
Kafede bir fight döndü.
Kafe bitirdi vallahi City'yi.
Roket.
Pillard oradan çok iyi iki kill almayı başardı.
Of. Aynen.
Hemen Ömer Reis ardından zaten maçı bitirdi.
Tamam. Dokuzuncu harcı koğuşu var mı sende?
Ee, çok güzel fight döndü aslında. O Pillard orada iki kişiyi düşürmese belki Cole maçı alabilirdi.
Hadi.
Aynen.
Pillard'ı önceki maçlarında da gördük V L N Aura maçında e, takımın birincisi olması lazım. Yani bizi şaşırtacak oyunculardan bir tanesi Pillard.
Lard e, Aura'nın şey Aura demişim. Aa, aynen Aura'nın en iyi oyuncusu yani. Ben böyle biliyorum.
Öyle düşünüyorsun. Bakalım. Genya Eiko.
Oo.
Oo, aynen çok güzel bir vuruş geldi bu arada Arsonist'ten.
Arsonist.
Martinez
Evet, A'daki oyuncular B'ye dönüyor.
Aura B-side'ı trolü altında almayı başardı.
bombayı kurdu Roket.
Rocket.
Köprü tarafı fight, fight dönüyor.
Rocket Deagle deniyor.
B-side'dan main'e bir Deagle vuruşu attı derken main'deki adam öldü.
Bu arada Ömer
Of.
Noura'dan çok güzel bir M R kill geldi. Fakat çok bir şansı yok Aura oyuncuları karşısında.
Pace'i Aa,
Rocket zıplayarak Shankshot vuruyor.
hı,
Bakalım. E, Aura çok güzel başladı. E, City Map mi Team Map mi? Burası tam olarak.
City.
City.
Öyle mi?
Aynen.
Aynen.
Bakalım Cole e, bizi şaşırtabilir.
Aura iyi başladı bayağı.
Aynen Aura cidden güzel başladı. Bakalım.
Ekonomileri de iyi.
Burada kafeyi mi? Arsonis çok güzel. Lowlamayı başardım mı? Yalnız Ömer G S L oradan düşürmeyi başardı. Nora'dan iki tane kill geldi. Aura oyuncularını korkutmayı başardı. Geri tekrardan base'lerine dönüyorlar şu anda. Yok, B'den tutuyorlar.
T-Base'den bir kol oyuncusu geliyor. Onların ikisini düşürmeyi başarırsa round'u sonlandıracak ve ilk ellerini almış olacaklar. Breeze'den güzel bir kill geldi. Aman Allah'ım.
Alabilecek mi?
Aman Allah'ım.
Erken
Çok güzel.
Ne yaptı?
<laughs> Yalnız altı sıfır oldu abi.
Güzel fight döndü. Ee, Bay Reis zaten.
Adam bayağı iyi oynuyor.
Orada sayda çok temiz girdi Aura. Aura.
Öyle ya. Gelmezse sıkıntı.
Yani gelir.
Aynen bir comeback gelmesi gerekiyor. Bombalar atıldı. Bilmece koldan rushlıyor. Elbow tarafından P doksan'la.
Yani Çin'in tüm oyuncuları bir milyonlar zorluyorlar derken iki oyuncu mid'e döndü ve Planar
Bir rotate istiyorlar.
Lart.
B-side'ın içindeki adam vurmayı başardı abi.
Rocket tekrardan sniper şovunu yapabilecek mi? Hayır, N V X'ten mükemmel.
Aa, beş H P, beş H P.
Aman Allah'ım, N V X neler yapıyorsun?
T Um. üç x geldi.
N V X beni şaşırtıyor yalnız. N V X'ten cidden bu kadar şey beklemiyordum. Adamın dört dört gidiyor, bir otuz altı.
Aynen.
Çok güzel. Ee, Lord dikkatli bir şekilde çıkıyor.
Bomba B tarafı.
Elbow'a doğru ilerleyecekler. Aynen, bombayı uzak kaldı Aura.
Bomba B tarafı.
Evet, dikkatlice çıkıyor Icicle.
Rifle Lord ikilisi bakalım Kolva karşı ne yapabilecek?
Ref denedi bir.
Derken A K'sini spreyini düzgünce atamadı.
Ama N V X'ten bu arada Ace mi geliyor?
Nevex.
N V X'ten
E, aynen.
Hadi bir reis.
bir Ace gelirse çok güzel bir rozet olacak aslında. Salmaları gerekiyor Lord'u.
Ace mi gelecek?
Aynen.
Ama sanmıyorum, Nora bitirecek gibi geldi olayı.
Aa, salmadı.
Rozet'i kaçırdılar.
Sonra
Yani aslında takımın N V'yi salması gerekiyordu.
Şimdi Team Chat'ten sövmesin.
<laughs> Ya şu var, hani bütün e, takım oyuncuları rozet olayını biliyor mudur bilmiyordur, orası da var. Yani büyük ihtimalle bilmiyorlar.
Ha, o da var.
Kanka benim Rozet G G artık ee, <laughs> şey oldu.
<laughs> Artık yapalım.
Klasik.
Aynen.
Bu arada N V X bende görünmüyor. Bug'a girdi kendisi <laughs> ama çok güzel vuruşlar yapıyor bakalım.
Hı hı.
Elbow oynuyor Aura takımı üçlü. Hatta iki bölündüler.
Nevis rushlayacak mı B L'den yoksa yok.
E, Kol A side'ı tutuyor çok güzel bir şekilde. Bakalım.
On Noro
Bilmeceden çok güzel bu bomba geldi.
A bomboş bu arada. Yok.
Yok, A bomboş değil.
iki A site varmış.
abi
Aynen öyle.
iki A site varmış.
güzel bir flash geldi.
Genya'nın çıkıp orada roketi vurması.
Derken Elbow'daki adam içeri girerek düşürdü.
Genya, Genya, Genya çok yanlış oynadı.
Planlar
Yalnız yani o adamı vurması gerekiyordu orada. Bilemiyorum orada ne yaşadı kendisi. Fakat çok temiz bir ikili alamadı yani.
e,
Arsonist ağır ağır
main
City
ilerliyor.
tarafına flash geldi.
tarafı rushlıyorlar.
Derken sizden oynadılar ve
Nauro. Nauro iki sattı.
Nauro ne yapıyorsun? Nauro Pilar.
aa göremedi.
Nauro öldü. Plart.
Pilar çok iyi yani. Yani aim'ini çok düzgün koyup çok güzel hartlıyor. N V X'ten Ace kaçırdı.
Aynen.
Bakalım burada bir clutch. Aman Allah'ım. Reis salmadı tabii ki.
Bait olabilir ya.
Bakalım e, şu anda skorlar beş bir. E, bu maçı kazanan e, takım G L X ile oynayacak.
City Map olduğu için comeback zor olabilir.
Bakalım.
Eğer Aura takımı City'de e, hareketlerini e, düzgün kullanabilirse, düzgün e, yerlere pusabilirlerse hani e, Cole'un işi biraz zor. Baya.
Yalnız Aura'nın da oynayış biçimi sanki X M S'e biraz benziyor. Ofiste de aynı e, taktikleri görmüştük.
Aynen aynen.
üç ikide alıyorlar. E, Cole iki A site yapıyor her zaman.
Aynen.
Çok güzel bir bomba geldi.
An Vreyaz e, A P ile yakın oynuyor derken biliyoruz oyuncuyu düşürüyor Nevex.
Bu arada Nevix gerçekten çok sağlam oyuncu.
Rocket'ten güzel bir A K vuruşu.
Vreyaz
Naura çok güzel bir S attı kafeden.
aynen. Vreyaz hardını yapıyor.
Geni yaptığı hatayı acaba telafi edebilecek mi? Tekrardan orada outside tutuyor ama bakalım.
Naura kafede acaba bir kill daha çıkartabilecek mi?
E, City çok sönük kaldı. Yani Cole takımından çok daha iyi performans bekliyorduk. Umarım bizi şaşırtırlar.
Aynen.
<clears throat> Güzel bir kill Arsonist'ten. Arsonist clutch atmayı başarabilecek mi acaba?
Ama Sonic
Side'a doğru ilerliyor. Fakat eskisi olan e, Plart ona çok fazla izin vermedi. Geri çekilmeyi ama Plart almıyor.
elli takımına kazandırabilecek mi derken?
Temiz aldı aslında.
Clark.
Ya şu var şimdi takım killlerine bakılacak olursa Geni'nin çok fazla pingi var.
Avcı
Ondan sönük kalıyor sanırım. Vuramama sebebi de o. Ha, tamam düzeldi.
Ya
Rykel'ın da yüz on sekiz pingi var şu an.
Aynen Rykel da o konuda birazcık
Ama çok sıkıntı yapmaz herhalde.
sanırım aynen. Onun dışında killer yakın. E, City'de iki oyuncu çok fazla kendini açamadı hala. Biri yedi sıfır altı var çünkü. Bakalım.
Of, B L flash geldi.
Lord kafeden girdi. Orada bir fight dönecek mi? Nevix'le. Nevix çok güzel bir şekilde Lord'u vurmayı başardı. Şu anda kafenin hakimiyeti Kovlu tarafına geçti. Bakalım. Kafe altında düşmüş bulundu bu arada bomba. Aura takımı e, Sniper çok güzel oynuyor. Yani nereye aim koyacaklarını biliyorlar. Çok sağlam oynuyorlar.
Bicycle köprüden oynuyor derken ufak bir hasar aldı.
Ha.
Bu round'u almaları gerekiyor Kol takımı. Bakalım.
Evet.
Orada Genie ile Rykel arasında bir fight dönecek. Nora bu arada altı vuruş
Briaz. Çok iyi vurdu Briaz.
biraz oynuyor ya ama beş H P kaldı.
Briaz bir kill daha çıkartabilirse el Aura'nın galiba.
Sanmıyorum ama karşısında hem N V X var. Aman Allah'ım.
Of.
beş H P ile oradan ikinci kill'i de çıkartmasın.
Takımına eli kazandıran galiba.
Aynen, bir nevi takımını el kazandıran vuruş oldu. Hem low'du hem de yani kaliteli boyunca düşürmeyi başardı. Bu arada Plart kafeden girerken hemen A'ya rotate atıyorlar şu an.
En mantıklı A aynen.
Aura oyuncusu. Aynen. Yani hiç risk atmıyorlar. Aura garantici oynuyor. Yani ne kadar doğru bilmiyoruz.
Aynen.
Ama yani aynen garantici oynamaları da gerekiyor. Arayı açıp kesin bir zafer almak istiyorlar.
N V X Love otuz H P var.
Oyuncu Rykel onu satmayacak. Ama aynen.
Rykel aynı. Salmadı.
Yamaç e, bizim şey kanka Scar.
Benim kanka.
<clears throat> Ya bu round'u da kaybetti. Yani Kov'un alması gerekiyor. dört ve üç kalmışlardı. Scar sana salalım biraz da sahaya bakalım. Bu arada Genya e, Lord tarafından öldü.
Elbow'da Plart. Plart vurabilecek mi? Vurdu. Çok iyi vuruş yaptı.
A-Site'de çok sönük kalıyorlar ya. E, Kol takımı yani sönük kalıyor.
Aynen.
Vidis A W P vuruşuyla e, round'u sonlandırdı. Ya Kol'dan ben istediğim hala e, potansiyeli göremedim. İstediğim potansiyel yok onlarda şu anda. Abi Aura takımı e, B side'a rushlıyor şu anda. B long'dan iki oyuncu giriyor. Rocket'ta Pilar iki S shift var. Bu da bilmece çok güzel bir H S alt T'yi püskürtmüş oldu bu arada.
Girebilecekler mi acaba? Tıkandılar böyle de.
Nora rushlıyor.
Sıkıştılar. O sıkıntı oldu.
Aynen, Nora rushlayacak. Bakalım oradan güzel killer çıkarabilecek mi? Ama Viris salmıyor. Viris cidden Viris yapıyorsun sen bu cidden A W P oynuyor ya.
Of. Bu el sıkıntı.
Ya ben e, bundan sonraki eğer bu e, maçı Aura kazanırsa Lazio ile Vriz arasındaki dönen sniper e, fightlarını çok aşırı merak ediyorum açıkçası.
Aura için.
Çünkü ikisi de çok kaliteli A W P oyuncuları. Bakalım. N V X Vurabilecek mi? Aman Allah'ım.
Buraya al. Ne yaptın?
Freeze'dan bir ace gelecek. Olursa eğer ki çok mükemmel bir sniper ace atacak. Aman onu kaçırma.
Of.
Onu kaçırma. Adam rushlıyor.
Kaçırma. Of.
Yani şimdi ya ace atacak ya da kaybedecek.
Güzel vurdu.
Bakalım karşısında şu an.
Aynen. Eli verecek.
Kol oyuncusu
Eli takımına kazandırır inşallah. Aura için iyi bir
Brix. Freeze yavaş yavaş ilerliyor mu?
el.
Hayır. Oraya art koydu ama ilerlemeyi isteyecek sanırım. Ya da geri çekilip aynen A kurmayı deneyecek. Yani yapabileceği en doğru hamle oydu. <clears throat> Kol bu roundda da sönük kaldı.
Artonis H P'si on üç bu arada.
Öyle mi? Hani P iki yüz elli deneyebilir.
on üç aynen.
Vriz bu arada yüz H P dört kill gösterdi bize. Hani cidden bizi aşırı şaşırtıyor şu anda. Kendisi üç K D ile oynuyor.
Low olduğunu bilmiyor galiba. A W P sıkıntı olabilir.
Aynen aynen sniper oynamaya çalışacak.
Aynen.
Bakalım. Şu anda heyecan dur.
City tarafına bakıyor şu an. Elbow'dan.
Mükemmel bir ace gelecek mi? Aşırı merak ediyorum ama hayır Vriz bunu yapma be.
Alabil... Oo.
Hani Vriz'in low olduğunu bilse P iki yüz elli çok rahat bir şekilde alabilirdi ama yani hem Rosette G G oldu hem
Çok kötü kaldı ya. Bilmiyordu.
aynen.
Bu turnuva rozet alam olamayacak galiba.
Ya bir Rosette çıktı şu anda. Magnet aldı. G L X lideri Bıçran'da dört K yaparak aldı. Hani Bıçran'da dört K'ya veriyoruz Rosette, artık öyle yapalım dedik. Çünkü işte Bıçran'da dört K almak o kadar basit bir şey değil. Orada tekrardan şeye daldı.
Aynen.
A side'de ilerleyen üç oyuncu görüyoruz.
üç A üç A iki B deniyorlar T galiba.
Rocket'tan mükemmel bir A W P geldi. Aynen.
üç A iki B.
Orada Genya'dan mükemmel bir kill geliyor.
Genya. Genya iki X attı.
Rocket Pilard'ın yaptığı hatayı
Nauro vurabilecek mi?
beraberinde ödedi.
Of. Flord çok iyi bir şekilde Nauro'yu vurdu.
Eğer Genya ee, bu eleği satarsa bakalım bir rozet çıkarmış olacak. E, hızlı bir şekilde adamın üzerine kim kaldı? Orada Lord var şu anda. Yani Lord da çok tehlikeli. Çok piklememesi gerekiyor bana kalırsa. <clears throat> Lord rushlamayı tercih etti.
Lord
Bombayı kontrol altına alacak. Ama aynı zamanda geri döndü. Genya hızlı bir şekilde ilerledi.
Genya'nın
Sprey attı. Fakat Reis'den yine bir A W P geldi. Genya'dan bir ace görür müyüz sence Scars? Ne bekliyorsun?
gösterirse sıkıntı olabilir Flord. Vurabilecek mi? İyi mi konuşuyor şu an?
Bakalım orada Vreeze arasında fight dönecek. Vreeze onda vurursa A W P ile yani adam çok güzel A W P oynuyor ya.
Gen ya.
Hani sen
Bir şeyler deniyor yine.
nasıl vuruyor? Hard mı vuruyor genelde? Ben göremiyorum ama hani quick shot falan attı.
Ben de görmedim onu ya.
Aura çok güzel bir şekilde B side'e rushlamayı başardı. E, üç kol oyuncusunu da düşürdü. Hani çok açı ara farkla bu maç bitecek. Koldan kendi güzel bir kill aldı. <laughs> Rocket.
Kafeden rush geldi City'den ama olmadı.
Right.
Sen ne diyor Ertuğ?
Şu anda e, şey şu anda Aura oyuncuları yani takımlar yer değiştirdi. Aura beş A site yaptı. Yalnız çok iyi tutturdular.
Yalnız
Yani Colv'un Cole çok güzel bir rush attı. Acaba T'de güzel bir comeback görecek mi? Çok merak ediyorum.
City
Arsonist'ten üç K geldi sanırım.
üç A yaptı.
Arsonist dört K yaptı. Arsonist ya dört K yaptı ya üç K yaptı. Ben.
Arsenal bu el iyi oynadı.
Aynen. Sağlam oynadı.
Aynen.
Bakalım acaba Kol takımı hani T'yi mi bekliyordu? Göreceğiz bakalım. E, eğimleri vesaire fark edecek mi?
Hmm.
Ne kadar fark edecek? Yalnız Aura'nın aksine Kol e, toplu oynamayı tercih ediyor. Aura yani dağılarak oynuyordu. Oradan mükemmel bir rush gelecek.
üç B yaptı City.
B side'da e, Lord, Lord'la Plat ve yanında bir oyuncu daha var. Breeze orayı ne kadar tutabilecekler acaba?
Yalnız T girdi sayda. T çok iyi girdi.
Breeze'in sniper aim'i olduğu kadar ya A K aim'i de var bu arada. Genya'dan çok güzel bir kill gördüm.
El büyük ihtimal T'nin olacak. Ama belli olmaz.
Bakalım. Arsonist'in e, kafedeki oyuncu vurması gerekiyor.
Köprüden çok iyi vuruş yaptı Nauro. Roketi. bir ve bir kaldılar.
Plat.
Evet. Nauro
Naura'da.
T takımı B side'a doğru ilerliyor. Bilmece Flor'du çok iyi vurdu. B'den ilerleyebilecekler mi acaba? Bakalım. T tarafı yalnız e, A'ya doğru ilerliyor. Rotate attılar. Etkili mi olacak? Yoksa tam tersini bilmiyoruz. Ya L T'nin galiba aynı. beş ve bir kalmış zaten.
T için comeback zor ya.
Öyle mi diyorsun?
Bence öyle. Çünkü City Map ona beş ne bileyim.
City Map ama e, Kol takımı T'de çok güzel başladı. Yani City Map olmasına rağmen Kol takımı
Aynen, aynen T'de iyi başladı. Yani comeback bir ihtimal.
takım uyumlarını bilmiyoruz. Yani T silahlarına mı T silahlarına mı daha uyumlular? E, skorları yarılamayı başardılar. Ona beş gidiyorlar şu anda. Bilmedeceğim mükemmel bir kill geldi dizi olarak.
Evet.
E, Arsenal.
Elbow'dan rushladı Arsonis yalnız. Flard'ı öldürdü.
Bu arada en güzel
Bu sıkıntı olabilir. Ee, City için.
yalnız hiç oyuncu kaybetmeden bir round alacaklar derken Rocket bilmeceyi düşürmeyi başardı. A site'daki oyunculardan değil de arkadan Dokuz'a abi geldi.
Comeback gelir mi üstte?
Ya ben bir comeback bekliyorum açıkçası. Yani T'de cidden hiç el vermediler sanırım, değil mi? on iki başlamışlardı.
Olabilir.
dört round'u kovalıyor.
Evet.
Mükemmel bir e, comeback.
City Map olmasına rağmen T'de çok el aldılar. Bütün elleri neredeyse aldılar.
Aynen öyle. Ya şu an oyuncuları biraz yorumlayalım. Hani e, Genya'nın çok daha iyi oynamasını bekliyorum.
Vreas yirmiye on gidiyor yalnız. Çok iyi skor.
Aynen. Buraya mükemmel oynuyor ya. Hani bir oyuncuyu bu kadar övmek ne kadar doğru bilmiyorum ama bu arada Cole çok güzel bir rush da attı.
Aynen.
Pilart e, ne kadar koruyabilecek B side'ı? Hayır artık.
Arsonis çok iyi vurdu. Çok iyi refleks yaptı.
Çok mükemmel vurdu. Aynen ben de gördüm. Lord e, köprü üzerinden yürümeye çalışacak side'da.
Kafede Raikal bilmeceyi öldürdü.
Aura gerildi sanırım. Farkındaysan Aura'nın biraz gerildi.
Bir flash geldi kafeye. Evet.
Raikkel'dan ikinci kili geldi.
üç ve iki kaldı.
Ama yani side'a girmeleri ne kadar kolay olur onu bilemiyorum.
Maç.
Çünkü sonuçta
Aynen. City için sıkıntı bu el. üç ve bir kaldı. Bir clutch gelir mi?
Raikel, e, Raikel,
Gelir mi? Bomba süre patlayacak.
Raikel'ın biraz hızlı oynaması gerekiyor. Raikel onu vurabilecek mi? Aman Allah'ım, dört K yaptı Raikel.
Raikal ne yaptın? Bomba patlayacak mı?
Takımını kendi elleriyle taşıyor ama acaba aman Allah'ım.
Ama alamadı ya.
Ama Raikel'ın yapacağı çok fazla bir şey yok.
Çok iyi. Çok iyi üç ve bir.
Aynen.
Aynen.
B-Long'dan biraz daha hızlı gelebilir miydi acaba Raikel? Orada bir hata mı yaptı diyecek olursak hani bence kusursuz oynadı. Ama biraz daha seri oynayabilir miydi?
Bence.
Orasını bilemem.
Biraz daha seri. Ben de bilmiyorum.
<laughs> Bakalım. <clears throat> Yalnız Cole bu roundu da aldı. Hani ne kadar da çekişmeli olsa bile Cole A side'e rushlıyor.
Evet.
Çok güzel bir şekilde. E, A side'de iki oyuncusu bulunuyor Aura'nın. Ne kadar savunabilecekler?
Yalnız o Plart ne yapıyorsun?
Pilart'tan üç K geldi.
üç K geldi.
Pilart, Pilart kendine gel. Pilart geçen e, maçta da bize böyle vuruşlar izletmişti. Ben bu arada iki oyuncu gördüm fakat e, Pilart'ı göremedim. E, çok hızlı bitti.
Hmm.
Aura A'ya geleceklerini tahmin etti. Çok hızlı bitirdi maçı. <clears throat> Yani tahmin etti diyemeyiz fakat A sahaya daha yoğunluklu gelmeleri yani bunu gösteriyor. Bakalım.
Bakalım yine aynı taktik.
Aynen.
üç A, iki B.
Seri rushlıyorlar. Yani kol takımı yani çok korkusuzca, yiğitçe rushlıyor.
City.
Bu daha çok bizim heyecanımızı arttırıyor.
Evet. Bu sefer baitleyecekler galiba.
Aynen, biraz bait yapacaklar. Geri dönüyorlar. Rotate atmaya çalışıyorlar. Genya düştü çünkü. Bakalım.
Rotate'i de atmaya çalışacaklar.
Bilmece ile Elbow oyuncusu arasında bir fight dönecek. Elbow
Roket çok iyi vurdu uzaktan.
Aynen öyle. Ben bilmeceyi vurur diye düşünüyordum. Şu anda Rocket low kaldı. Viriz de tutuyor aynı şekilde orayı. Bakalım Colv oyuncuları bu roundda verirse ee, çok fazla bir şansları olacağını düşünmüyorum. Vriz'den bir kill çıkacak gibi. Aynen bilmeceyi de düşürdü. Elbow'a yoğunluk hakikaten <clears throat> N V X yedi. Ee, sanırım maç bitti gibi gözüküyor şu anda Scar. Öyle mi? Sesim geliyor mu?
Alabilecek mi? Geliyor.
Bakalım. Hani bir ve üç ne kadar şansı var? Arkadan aman Allah'ım çok güzel bir refleksle döndü.
Uf.
Fakat Nura'nın refleksi yetersiz kaldı. Lord.
Maç hakkında ne düşünüyorsun Hüseyin?
<clears throat> Ben maç hakkında ne düşünüyorum? Yani açıkçası ben Colv'dan dediğim gibi en başta da dediğim gibi çok daha iyi şeyler bekliyordum.
on ikiye yedi.
Fakat bir comeback gelir gibi oldu. Fakat gelemedi. Bilmiyorum hani daha ne kadar yapabilirler on iki e, on iki yediden daha Colv takımı ne kadar round olabilir? Orasını bilemeyeceğim fakat e, daha çok çekişmeli bir maç bekliyordum açıkçası.
Aynen.
Elbow'a
Şu an T'nin al- alması mucize gibi bir şey bence.
ya birazcık mucizeye kaçıyor ama yani çok da belli olmaz çünkü arda arda altı round alan e, Colv takımı olduğu için ne yapacakları da çok belli değil açıkçası. AuRA Nevex'i düşürmeyi başaramadı. Bir oyuncu kaldı. O da City Base'de
Hmm.
Oku oynuyor Ömer Reis. <laughs> Her zamanki gibi algını çekmiş. Bakalım.
Hmm.
<clears throat> Genya Love e, bir oyuncunun yüz H P'si var ama bu round'u verecek gibi geldi.
City'den geldi Float.
Bakalım iki low var şu an. Yani Ömer Reis ne yapabilir bu?
Float bronzu vermeyecek mi acaba?
E, time'ı kaybedecek yani.
Yoksa
Time'ı kaybetmeye kalmadan <clears throat> oyuncuların bağlantıları gidiyor fakat yani sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
verdi. Roket A F K.
Yani sonuçta
Bağlandı bağlandı.
<clears throat> Ya görelim mi comeback ya, bir çekişmeli olsun, takım tutmak gibi olmasın ama kendi şu anda A F K mı kaldı?
Hmm.
Aynen, kendi tamam, kendine geldi, çok güzel.
Bilmiyorum ya. Gözükmüyor.
A F K gibiydi. Base'de bekledi biraz.
İki tarafı A'ya doğru rushlıyor.
Yani bu çok güzel bir flash geldi.
Bakalım. Elbow'dan.
Pilart gene eski yerine geçmiş. Kol oyuncularını kanser edecek gibi duruyor orada. <laughs> Şu duruşa bakar mısın? Nevik'ten çok güzel bir kill geldi.
He.
Pilart. Bakalım oradan neler çıkarabilecek ama çok bir şansı olmadı.
Flart.
Çok bir şansı olmadı Pilart'ın. Ömer.
Flort iki x attı.
Ömer de üç K geliyor. üç K geliyor. Aman Allah'ım.
Ya alabilecek mi? On comeback gelir mi? Peki?
Ya comeback gelirse hani ağzımız açık kalır.
Comeback gelirse çok iyi olur yalnız. Çok yani aynen.
Gelir mi bilmiyorum.
T için çok iyi olur.
Hani sen mucize dedin.
Yani ben
Aynen, T için mükemmel olur. Comeback. Yani en azından skor
hala şu an tereddütteyim ben. Ama olabilir.
yani şu var. ona iki idi. O ona iki idi değil mi? Aynen ona iki e, takımlar değişti. Yani Cole yedi round alırken e, Aura iki round almayı başardı. Bakalım.
Aynen.
Güzel bir bomba geldi. Pilart Ömer'den güzel bir kill geldi.
Flort Nevix'i düş. Kafeye girecek galiba.
E orada Ar Artemis tamam bir kill aldı.
Vrev. Arkalayacak galiba Vreyas.
Tamamdır. O fight'ı Noura aldı.
Kenya'yı çok iyi vurdu.
Çok seri oynadı ve ya ama şu var.
Um. Son üç el kaldı T için. T için son üç el.
Hani,
Evet.
hani ipler gerildi. Çok gergin bir ortam olduğunu düşünüyorum şu an iki takım chatinde de veya sesinde. E, Kol kazanırsa hani cidden mükemmel bir comeback atmış olacak.
Evet.
E, bakalım.
T tarafı çok iyi rush yapıyor.
Aynen çok iyi rush. Yani şu var.
Çok iyi şey.
T biraz e, sakat oynuyor. Yani çok rushlıyor. Hani aniden üç kill gelse maç bitti. Yani tamamen bir oyuncunun eline bağlı şu maç.
Evet.
Ki Rocket'tan mükemmel bir kill geldi.
Evet. Adamlar adamların rushlaması çok iyi.
Rocket'tan ikinci kill geldi. Aynen çok mükemmel rushlıyorlar. Takımca rushlıyorlar. Hiçbirinde bait görmedim şu ana kadar. Ve Rocket'tan bir ace görecek miyiz acaba? Rocket iyi sövecek bu adam bize, bak ben sana söyleyeyim. Rocket. <laughs> Arkalanacaklar mı?
<laughs>
Aman Allah'ım ya Kol Kol maçı Kol maçı verdi mi?
Yalnız G G mi yoksa attı mı? Bir clutch.
Ya Noru az önceki elde çok güzel vuruş yapmıştır.
iki v bir kaldı.
Orada arkada olduğunu biliyor.
O bir v bir kaldı. Alacak mı?
Ama Nora, Nora Love. Yani kar.
Love aynen ama hani kurarsa belki pusarsa bir şansı olabilir.
Daha bir dakikası var aslında. Belki bir şans aynen.
Yani bakalım.
Nora çok yanlış yere bakıyor şu anda. Ama aldı, aldı, aldı.
Eller titriyor şu an.
Aman Allah'ım.
Oo.
Ee, Kov şu anda Ee, vermiş oldu.
Eller titriyor, eller eller.
on üçe on Aura kazandı.
<laughs> Aynen.
Çok güzel fightlar döndü. Takımın da ellerine sağlık.
Güzeldi.
Aynen, gerçekten güzel maç. Ee, bu arada kanala abone olup Discord sunucusuna girmeyi unutmayın. Bunu da hayatımda ilk defa söylemiş oldum. Herkes kendine çok dikkat etsin. Görüşürüz. Bye.